23 Temmuz Çarşamba günü ayın Yengeç Burcu seyriyle güne merhaba diyoruz. Bugün duygusal derinlik ön planda. Eski defterler açılabilir, geçmişle yüzleşebilirsiniz. Aileyle vakit geçirmek, evle ilgilenmek, duygusal bağlara yönelmek size iyi gelecektir. Maziyle barışmak için güzel bir gün diyebilirim. 07.56'da Ayın Jüpiter'le kavuşumu var. Duygular büyüyor, abartılı iniş çıkışlar yaşanabilir. Sevdiklerinize olan hislerinize yoğunluk artabilir, beklentiler de fazlalaşabilir. Dengede kalmaya çalışın derim. 08.32'de Güneş'in Uranüs'te sekstili var. Gün sürprizlere açık, ani gelişmeler, özellikle otorite figürleriyle ilgili patron, ebeveyn, devlet, eş, beklenmedik haberler getirebilir. Evlilik, boşanma, terfi, hamilelik gibi statü değiştirici konular gündeme gelebilir. Hazırlıksız yakalanmayın ama esneklikte kazanın derim. Venüs-Mars karesi ile tüm gün etkili, aşk ve savaş aynı sahnede. İkili ilişkilerde kıskançlık, tartışma ve çekişme enerjisi yüksek. Bazı ilişkilerde bu açı ya tamam ya devam etkisi yaratabilir. Kimi içinse en büyük aşklar kavga ile başlar teması devrede olabilir. Finansal alanda da dikkat. Piyasalara ani dalgalanmalar, agresif iniş çıkışlar yaşanabilir. Bu tamamıyla yatırım tüyosu değildir. Özellikle söyleyeyim, astrolojik bilgilendirmedir. Günün başka açısı yok. Ne diyorum? Gökyüzü rehberiniz olsun. Benle kalın, akışta kalın, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.